Bugün 1071 Ahlat Malazgirt Zaferi bisiklet turu için Bilecik Polatlı etabını yapıyoruz. Dün İzmit'ten çıktık. Yaklaşık 1650 kilometre yol çevireceğiz, pedal çevireceğiz. Yaklaşık 18.000-19.000 civarında irtifa alacağız. 16 Türk devletine ithafen 16 sporcuyla bu organizasyonu gerçekleştiriyoruz. Evet, Malazgirt Zaferi için Ahlat'taki Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümü şenliklerine katılacağız inşallah. Sporcularımız zaten lisanslı sporcular.
Seçilmiş sporcular, arada eski milli sporcularımız da bulunmakta. Her şey güzel, hava güzel. Şu an keyifli biçimde devam ediyoruz. İnşallah akşamüstü Polatlı'da olacağız. Peyderpey, etap etap, 10 etap şeklinde Ahlat'a ulaşmayı planlıyoruz. Eskişehir aslında bir ara mola yerimiz şu an. Ertesi gün Ankara'dayız, Aksaray'dayız, ondan sonraki gün Kayseri'deyiz. Bu şekilde Ahlat'a doğru yaklaşık günlük ortalama 150 kilometre yapacak şekilde devam etmekteyiz. 1650 kilometre toplam pedal çevireceğiz 16 sporcumuzla.
Arkadaşlarımızı karşıladık burada. Onlar Malazgirt Zaferi'nin kutlamaları için Muş'a pedallayacaklar. 10 gün boyunca her gün pedal çevirecekler. Eskişehir ayağında biz de onlarla beraber olmaktan mutluyuz. İnşallah kazasız belasız yollarına devam ederler. Elimizden geldiğince biz de onlara destek olmaya çalıştık. Biz de bugün Polatlı'ya kadar onlarla süreceğiz. Ondan sonra onları oradan yolcu edeceğiz. Çok keyifli tabii havalar, eğer yağmur olmazsa, rüzgar da onlardan yana görünüyor şu anda. Keyifli olacaktır. Onlar şimdi zaten sancak teslim aldılar. Onları her gittikleri yerde teslim edecekler. Çok kutsal bir görev bence bu yaptıkları. Umuyorum kazasız belasız tamamlarlar.
Eskişehir'de karşılaştık.